Yemek için teşekkür ederim.
Afiyet olsun. Ben artık gideyim. Sen de biraz dinlen. Yarın yine gelirim.
Ne zaman gelirsiniz peki? <laughs> Yani şimdi sizden başka tanıdığım olmadığı için sordum.
Merak etme, geç kalmam. Hem yarın seninle çok işimiz var.
Ne yapacağız ki?
Yarın görürsün.
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.